Yeni yılda yapılacaklar listesi güncel. bir. Kilo ver. Aho! Her sene aynı kazık soru ya. Bu bütçeyle veririm, veririm. iki. Bu neden benim başıma geldi diye sorma. Bu bana ne öğretti diye sor. İyi hisset. Kayınpederimin bütün mal varlığını kaynımın üstüne yapması bana ne öğretti? Kocamın saf olduğu. E iyi hissetmedim. Boşanma hissi geldi. Aslan. üç. Size kendinizi iyi hissettirecek bir uzmandan görüş alın. Falcı Dilek. O da zam yaptı ya. Kuaför Şeriban. Tamam. dört. Mutlaka kült bir kitap oku ya da kült bir film izle. Üf, kitap zor ya. Tutunamayanları bitiremem. Arka Sokaklar. İzlerim. beş. Kötü alışkanlıklarından kurtul. Dedikodu. Çok sıkılırım ya. Ya ben girmiyorum ya yeni yıla falan.